Günaydın Gümüş Hanım.
Günaydın. Saat kaç?
Yedi buçuk.
Engin nasıl?
İkinci ameliyattan sabaha karşı çıktı.
Niye haber vermediniz?
Nereye Gümüş Hanım? Lütfen uzanın. Tansiyonunuzu ölçeceğim. Ayrıca açlık kan şekeri testiniz yapılacak.
İyileşecek mi? Durumu nasıl?
İki ameliyat da çok sıkıntılı geçti. Şu an yoğun bakımda. Hala yaşaması bir mucize. Tansiyonunuzu ölçeyim.
Ben tuvalete gidebilir miyim?
Peki tamam. Ama çabuk olun lütfen.
Tamam.
Eğer bu kadar direnmese onu kaybederdik.
Bu yaşayacak mı demek?
Hayır, asıl savaşı şimdi verecek. Dua edelim de kazanmaya gücü kalmış olsun.
Mehmet Bey, hayırdır? Kendinizi taburcu mu ediyorsunuz?
Doktor, bugün mahkememiz var.
Biliyorum ama siz izinlisiniz. Ayrıca nöbetçi mahkeme olduğu için iştirak etmeniz gerekmiyor.
Ama eşim Gümüş Hanım'ı bugün taburcu edeceksiniz değil mi?
Doktoruyla az önce görüştüm. Tahlillerinde bir sorun yoksa evet. Bugün taburcu edilecek.
Lütfen bana da izin verin.
Bakın Mehmet Bey. Zaten daha önce yaralı dokuyu yeterince zorlamışsınız. Hafife alınacak bir durum değil. Ayağa kalkmanız sizi sıkıntıya sokar. Dolayısıyla da bizi.
Doktor, benim bu mahkemeye çıkmam lazım. Karımın yanında olmalıyım. Şu anda bu her şeyden daha önemli.
Sana dedim Seher boşuna yapmayalım diye. Baksana hiçbirinin iştahı yerinde değil. Günaydın.
Sağ olun çocuğum. Elinize sağlık.
Rukiye kızım, Gümüş bebek nasıl?
İyi Safiye nine. Orhan bakıyor şimdi. Afiyet olsun.
Gökhan, çıkalım mı yavaş yavaş?
Olur. Hayatım, siz gelecek misiniz?
Bilmem ama gerek yok herhalde. Formalite nasıl olsa.
Aksi bir durum olmaz herhalde, değil mi?
Yok canım, her şey gayet net.
Ben de gelsem diyorum.
Hiç gerek yok Safiye kadın. Merak etme. İki saatte biter işimiz. Kızımızı da alıp geri getireceğiz.
Hadi iyi günler.
İyi günler.
Nereye Mehmet?
Mahkemeye geliyorum.
Mehmet olur mu ya? Lütfen senin dinlenmen lazım.
Hayatım merak etme. Ben doktordan iznimi aldım.
Kandırmıyorsun değil mi beni?
Canım benim, olur mu öyle şey? Tabii ki kandırmıyorum.
Tamam.
Bir türlü fırsat olmadı. Bunu yeniden takmak ister misin? Aşkım ben üzülmen için demedim ki.
Ben çıkarmak istemedim. Engin zorla bir...
Tamam, tamam geçti. Tamam. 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 İstersen takma bir süre.
Takacağım. Takmak istiyorum.
Emin misin? Gel buraya. Söz veriyorum unutacağız.
Mehmet ben dışarıda bekleyeceğim.